Mehmet Fırıncı e, amcamız e, Said Nursi Hazretlerine e, refekat etmiş, beraber olmuş.
Efendim. Evet. Evet.
Hizmetinde bulunduğunuzu söylediniz. Neler yaptınız?
Efendim, o bize daima müsbet hareketi tavsiye ederdi. Yani insanlara mutlaka iyilik yapmak. Onlar fenalık yapsa da siz gene onlara dua edin, iyilik yapın.
Dua edin, iyilik yapın, evet.
Onlar daima bunu şey ederdi. Ve sizi mahkemeye verseler nurani müdafaa yapacaksınız. Mukabele etmeyeceksiniz.
Evet.
Bunları daima e, Risale-i Nur'la manevi cihada devam edeceksiniz. İnsanların irşadına. Evet. Yani bir tek insanın imanının kurtulması için ben cehenneme girmeye razı olmuşum diye bana üç defa tekrar etti. Ben de ebedi zannettim. Dedim ya ebedi, içimden şiddetle itiraz ettim. Ebedi olur mu bu kadar insanların imanını kurtaran bir zat ebedi cehenneme? Birden o içimden geçen şeye ebedi değil dedi. Hani bir günahtan için cehenneme girecek, sonra cennete girecek o şekilde. Öyle deyince kurtuldum.